Burası Diyarbakır-Ergani. on beş yıllık sera. Ve her yıl Temmuz birde birinci dikim bitip ikinci dikime başlıyorduk. Ve şu anda Temmuz'un on beşi ve hala da salatalık vermeye devam ediyor. Buraya göster. Ve yapraklar sararmasına rağmen yeniden canlandı. Kadir abinin gönderdiği gübre sayesinde hala da verme devam ediyoruz. Şu, şu seralar bu dönemde bunlar bitmişti. Ve ikinci, ikinci dikime başlamamız lazımdı. Ve hala da devam ediyor. Ve yaklaşık bir ay daha devam edecek bu salatalıklar. Ver aşağıya da ver. Yeşillenme olduğu gibi salatalık verimi, çiçeklenme hala da devam ediyor. Alta ver. Bu bitmiş halleri. Ve tekrardan canlandı.